Şöyle.
Rengini falan yok ya.
Köpekleri çok seviyorum. Gezdiriyorum, her zaman oyun oynuyorum, mamasını suyunu veriyorum. O gün abim o zaman ineğe bakmaya gelmişti. Sonra ben onu gördüm, sırtıma köpeği aldım. Tabii o zaman ilaçlarını topluyordu. Veterinci abi diye çağırdım. Sonra onun yanına köpeğimle gittim sırtıma alarak. Sonra da pamuğu aşısını yaptı. Sonra da ona para vermek istedim ama olmadı. Büyükşehir'e teşekkür ederim. Mama gönderdi, mama kabı gönderdi. Onlara hep teşekkür ederim.
Torunum bu köpekle çok içli dışlı da çocukluğundan beri beraber büyüdüler gibi bir şey. İşte 3-4 yaşındaydı o da. Bu köpeğe aşık. Bunun sürekli ilgileniyor, gezdiriyor, ırmağa götürür, çimdirir, bilmem ne falan çok bakıyor, ilgileniyor. Sayın Hilmi Güler'e çok teşekkür ederim, Sayın Bakanımıza.
Güzel, duygusal ve çok hassas bir kardeşimiz. Burada mahallesine veteriner hekimin geldiğini öğrendiğinde hemen sahiplenmiş olduğu pamuğu kucağına, sırtına alarak karda biraz mesafe kat ederek veteriner hekime ulaşmış. Hatta veteriner hekime tedavisini yaptırmış, para dahi teklif etmeye kalkmış. Bu kadar güzel yürekli, bu kadar ince hassasiyetli düşünen bir kardeşimiz. Tabii sosyal medyaya düştükten sonra Büyükşehir Belediye'mize de intikal etti durum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in de bu konudaki hassasiyet artık tüm ilimizde, tüm vatandaşlarımız ve tüm hayvanseverler bilmekte. Onun da talimatları üzerine Cemre Su kardeşimize ulaştık. Hemen onun ihtiyaçlarını karşılayacak derecede ona güzel sıfır yeni bir kulübe, işte mama desteğini karşılamak üzere mama desteği verdik ve onunla beraber güzel bir mama kabı ve ona da küçük minik hediyelerimiz oldu. Hem Büyükşehir Belediye Başkanımızın hassasiyetle selamlarını iletmiş olduk. Hem de buradaki mağduriyeti giderebilmek adına elimizden gelen tüm çabayı göstermiş olduk. Ayrıca yanımızda gelen veteriner sağlık teknikeri arkadaşımız, veteriner hekimimiz arkadaşlarımız üzerinden de Pamuk'un hem sağlık kontrollerini yapmış hem de ihtiyacı olan tüm aşı, ilaç vesaire gibi durumlarını da gidermiş olduk.
Büyükşehir Belediye Başkanımızı çok seviyoruz. Ona teşekkür ederim.